Evet arkadaşlar, ailemize yeni üyeler katılıyor. Gördüğünüz gibi bak, annesinin kanatlarının arasından geleceğin Hint horozları, Hint tavukları an itibariyle çıkıyorlar. İnşallah çıkma anını görüntüleyebiliriz. Bakınız civciv. İlk çıkan civcivimiz hareketlendi. Maşallah 3 tane var henüz. Anaç tavuğumuz Aydın ortaklardan özel getirildi. Özel getirttim. Civcivlerin babası şampiyon adlı bir Hint horozu. Nasip bakalım nasıl bir yavrular alacağız. Ne hikmetse civcivimiz beyaz. Evet arkadaşlar. Anne bizden rahatsız oluyor. Yavrularını topluyor. Bir tanesi kaçtı. Onun için kalktı. Şu anda 3 tane. Bakın bir tane yumurtanın şeyi kırık. Yeni çıkacak. Bak şu civcivimiz yeni çıktı daha. Şunun kafası sanki kafasını sıkıştırdı bak. Bakın. Bakınız tam yumurtanın, bakın annesi şu anda yumurtayı kırıyor arkadaşlar bakın. Bakın arkadaşlar, canlı canlı görüyorsunuz. Civciv de gözüküyor ama siz görebilir misiniz bilmiyorum. Anne şu anda civcivi çıkarmaya çalışıyor arkadaşlar. Yavru civciv de yardım ediyor.
Anne birkaç darbeyle çıkmasına yardımcı oluyor. Arkadaşlar. O yumurtayı özellikle almıyor arkadaşlar. Bakınız kırıyor. Bakınız. Ha, aldı tamam. Canlı canlı Hint tavuğumuzun civciv çıkarmasını sizlere böylece çekmek bana nasip oldu. Harika bir görüntü arkadaşlar. Anacımız çok güzel. Dediğim gibi Aydın ortaklardan özel getirttik. Horozumuzu da inşallah çekerim bir gün. Ama civcivler nedense beyaz arkadaşlar. Sonradan renklenir, renklenmez bilmiyorum. Özellikle yumurtaları karıştırmamaya çalıştık ama nasıl olur, ne olur bilemiyorum artık. Ama çok güzel bir görüntü arkadaşlar. Ailemizin yeni üyeleri çoğalıyor. Bir merdiven altı burası. Bizim tavuk bunu seviyor. Burayı seviyor. Evet arkadaşlar. İnşallah yavrular büyüdüğü zaman da sizlere çeker atarım. Şu kırılan yumurtayı bir daha görebilir miyiz diye bekliyorum ama anacımız da biraz rahatsız oldu. Rahatsız etmeyelim. Sağ olun. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın.